Günaydın arkadaşlarım. Hayırlı bayramlarınız olsun canlarım. Bugün bayram. Ben yemeklerimi, bayram yemeklerimizi bir akşamdan hazırlamıştım. Evet, bu revane tatlısı, bu su böreği yaptım arkadaşlarım. Fasulye yemeğimi yaptım, dolmamı yaptım, çorbamı yaptım canlarım. Bizim bu bayram yemeklerimiz böyle olur arkadaşlarım. Bunlarım. Ay bugün de birazdan da şimdi çocuklar falan gelir. Öğlene doğru da tavuğumu haşlayacağım, pilavımı yapacağım canlarım, salatamı yapacağım. Bu kadar arkadaşlarım. Benden bugünlük bu kadar. Bizim bayram yemeklerimiz böyle pişer, böyle masamızda durur. Gelen tabağına kol yer. Evet. Hayırlı bayramlarınız olsun canlarım. Kurbanlarınızı da Rabbim kabul eylesin. Bugün ben kurban kesemeyeceğim bu sene. Her sene kesiyordum. Bu sene kısmet olmadı. Biraz ufak tefek borçlarımız vardı. O yüzden kesemedim arkadaşlarım. İnşallah seneye keser kısmet olursa. Ama yakındakiler de varsa kurban payı gönderirse geri çevirmem yani. <laughs> Şaka demişim arkadaşlarım. Öpüyorum. Ellerinizden öperim.